Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle eşitsizlikler konusuyla alakalı sorular çözeceğim arkadaşlar. Yeni nesil sorulardan oluşmakta. Kolay orta serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumla başlıyorum. İki yakın arkadaş olan Nalan, Jale'ye kütlesini soruyor. Jale ise bilmediğini söylüyor. Nalan bir baskül getiriyor fakat baskülün bozuk olduğunu, gerçek kütlesinden 3 kilogram daha az veya 2 kilograma kadar daha fazla gösterebildiğini belirtiyor. Gerçek kütlesi A kilogram olan Jale bu basküle çıktığında 59 kilogram olduğunu görüyor. Buna göre A değerinin alabileceği en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar ben şöyle çözüyorum. Jale'nin A kilogram olan kütlesi demiş. Jale A kilogramsa baskül onun gerçek kütlesinden 3 kilogram daha az ölçüyormuş. Yani gerçek kütlesi A ama basküle çıktığında A eksi 3 gösteriyor. Bu diyelim ki baskülde 59 kilo olarak gözüksün. Eksi 3'ü karşıya atıyorum. A eşittir 59 artı 3. Yani Jale'nin gerçek kütlesi 62 kilogram olabilir. Bir de ne diyor? Veya 2 kilograma kadar daha fazla gösterebiliyormuş. Şimdi Jale'nin gerçek kütlesi A kilo. Basküle çıktığında 2 kilo daha fazla gösterebiliyormuş ve bu fazla gösterdiği ağırlık çıktı 59 gösterdi. O zaman Jale'nin gerçek ağırlığı 59 eksi 2'den 57 kilogram olabilir. O zaman bu A dediğimiz ifade 57 kilogramdan büyük olmalı, 62 kilogramdan küçük olmalı. Bu da hangi seçenekte var? D seçeneğimizde var. Sorumuzun doğru cevabı D. Sıradaki sorumuz Ayasofya Müzesi girişlerinden alınan bir müze kart, Topkapı Sarayı, Türk İslam Eserleri Müzesi ve Arkeoloji Müzesi gibi civardaki diğer müzelerde de kullanılabilmektedir. Yabancı ziyaretçiler 80 TL, yerli ziyaretçiler 50 TL karşılığında müze kartı sahip olabilmektedirler. Cuma günü 20 kişi müze kart alarak toplam 1310 TL ile 1450 TL arasında bir ücret ödemiştir. Buna göre Cuma günü müze kartı alan en az kaç tane yabancı ziyaretçi vardır? Sorumuzu ilk şöyle çözelim arkadaşlar. Cuma günü 20 kişi müze kart alıyorsa biz bu 20 kişiyi paylaştıralım. Yani kaçı yerli, kaçı yabancı turist. Bize en son yabancı turisti sorduğu için ben şöyle yapıyorum. X tane, yani X kişi Yabancı turist olsun. Tamamı 20 idi. O zaman geriye kalan 20 eksi x kişi de yerli turist. Bu kadar kişi 50 liradan kaç lira öder arkadaşlar? 50 çarpı 20 eksi x'ten dağıtalım içeriye. Şöyle bunları dağıtalım. 1000 eksi 50 x. X kişi 80 liradan yabancı turistler kaç lira öderler? 80x lira öderler. Değil mi? Buralar TL. Toplam ödenen para toplarsak arkadaşlar toplam ödenen parayı ne yaptı bu ikisini toplarsam 1000 eksi 50x artı 80x, bu da 1000 artı 30x yaptı. Toplam ödenen ücret. Bana bu toplam ödenen ücreti 1000 artı 30x'i kimle kimin arasında demiş? 1310 lirayla 1450 lira arasında olsun demiş. O zaman arkadaşlar her iki taraftan 1000 çıkaralım. Buradan 1000 çıkardım. Şöyle yapıyorum. Eksi 1000 artı 1310 küçüktür. Eksi 1000 artı 1000 artı 30x küçüktür. Eksi 1000 artı 1450. Bunu da toparlayacak olursak arkadaşlar toparlayalım hemen. Eksi 1000 1310 daha 310 yaptı. Küçüktür. Eksi 1000 artı 1000 gitti. Burada ne kaldı? 30x. O da küçüktür. Eksi 1000 1450 daha 450 yaptı. X'i yalnız bırakmak için hepsini 30'a bölüyorum arkadaşlar. 30'a böldüm. Burayı da 30'a böldüm. Burayı da 30'a böldüm. 30 pozitif bir sayı olduğundan eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Burası ne oldu? 31 bölü 3. Küçüktür. X küçüktür. 15 oldu. 31'i de 3'e bölersem 10,3 gibi bir şey yapıyor. Şöyle gidiyor. Küçüktür x küçüktür 15. Buraya yazabileceğin en küçük sayı en az bize ne diyordu? X yabancı en az ne olsun? 11 olsun. Yani o zaman en az 11 tane yabancı turistimiz vardır. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda iki farklı sağlık sigorta şirketine ait bir aylık kullanımda sabit ödenecek ücretler ve kullanılan her ay için müşterilerden alınacak ücretler verilmiştir. A şirketinden kendisine sağlık sigortası yaptıran Burçin Hanım sağlık sigortasını ara vermeden devam ediyor. Burçin Hanım en fazla kaç ay daha devam ederse başlangıca göre A şirketinin yaptırdığı sigortanın ücreti B şirketindeki fiyatlara göre daha ekonomik olur demiş. Burada da bir kelime hatası yapmış. Ederse S2'ni koyalım oraya. Sigortanın ücreti B'ye göre avantajlı olsun. Yani A şirketinin yaptırdığı sigortanın avantajlı olabilmesi için A'nın ücretinin B'nin ücretinden, yani B'ye ödediğimiz ücretten daha düşük olmalı arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Şimdi sağlık sigorta şirketleri AB şirketi. Sabit ücretimiz varmış. A'ya kayıt yaptırdık. Bizden peşin hiç daha sağlık hizmeti vermeden 250 lira peşin alıyorlar. Bundan sonraki her ay içinse 80 lira alıyormuş. Biz X ay kullanalım arkadaşlar bunu. Bunu X ay kullanırsanız buraya kaç lira ödersiniz? 80x. B şirketine sigorta yaptırırsanız da daha hiç sağlık hizmeti almadan kafadan 400 lira kayıt ücreti alıyorlar. Sabit ücret. Sonra X ayda ondan sonraki aylar içinse aylık 50 lira alıyor. Bunu X ay kullanırsak buraya da 50x ödemiş oluruz. O zaman A'ya ödenen para 250 lira sabit ücret artı bundan sonraki her ay için 80x TL ödeyecekmişiz. B'ye ödenen para 400 lira sabit ücret artı bundan sonraki aylar için de 50x para ödeyecekmişiz. A'nın ekonomik olmasını istiyor. O zaman A'yı daha küçük seçmeliyim. Şimdi 80x var, 50x var. 50x'i sola atayım. 80x eksi 50x küçük olmalı. 400, 250'yi sağa attım. Eksi 250. 80x'ten 50x çıktı. 30x. 30x küçüktür 150. Her iki tarafı 30'a bölerseniz x küçüktür 5 mi oluyor? O zaman buraya en az kaç yazarsınız arkadaşlar? Pardon, en fazla kaç ay devam ederse diyor. Buraya en fazla, yani en fazla 4 ay devam ederse A şirketi daha ekonomik olur arkadaşlar. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Eşitsizlik sorularını da bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.